Belki amcanın bununla hiç bilgisi yoktur. Belki gerçekten masumdur, bilemeyiz ki.
Ama bu söylediklerinizin hepsi bir varsayım.
Öyle de sen yine de gözünü açık tut.
Merhaba Jale Hocam. Sizinle konuşmak istediğim bir konu var.
Annen iyi mi?
İyi, ne oldu ki?
Bilmem. Benim geleceğimi bilmiyor muydu?
Biliyordu. Ya onun şey, aklı Melis'te ya biraz, o yüzden keyifsiz.
Nasıl oldu Melis? Değişiklik var mı?
İşte kliniğe yatırıldı. Doktorların söylediğine göre çok da iyi değil durumu. Ama babam kimsenin bilmesini istemiyor. Sen de kimseye söyleme, olur mu?
Merak etme.
Yani bu aralar çok üzüldü. Biz de galiba biraz üstüne gittik.
Ya canım bak üzme kendini, tamam mı? Yani sonuçta duydun doktoru. Yani bu var olan bir şeymiş. Yani o yüzden bizimle de çok bir ilgisi yok.
Evet ama ne bileyim.
Bak Zeynep lütfen. Tamam gerçekten kendini üzmeni istemiyorum.
İşte yine de insan düşünüyor. Keşke şöyle yapmasaydım, böyle yapmasaydım.
Ya, tabii ki de ama yani... Üf, ne bileyim. Bak göreceksin biz elimizden geleni yapacağız, tamam mı?
Yani zaten iyileşsin, başka bir şey istemiyorum.
Dolapta fazladan battaniye var. Lazım olursa kullanırsınız. Başka bir şeye ihtiyacınız olursa yatağın yanındaki düğmeye basın. Arkadaşlar hemen yardımcı olur.
Peki, çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Teşekkürler, sağ olun.
Güzelim benim.
Annem kızmıyorsun bize değil mi? Ha? Her şey çok güzel olacak. İyileşeceksin bir tanem.
Tamam artık bak üzülme. Çok kalmayacaksın zaten burada değil mi? En fazla bir iki hafta yani.
Melis.
Kızım Melis.
Melis.
Melis yavrum. Kızım Melis. Melis, Melis lütfen.
Melis.
Melis.
Bırak beni, kalmayacağım burada, eve gideceğim ben.
Kızım.
Tamam, tamam.
Ya ben burada kalmak istemiyorum, hasta değilim çünkü.
Tamam, tamam sakin ol.
Hepsi senin yüzünden oldu. Ben sana inanmıştım, güvenmiştim. Aksel böyle bir şey yapmaz dedim. Hepinizden nefret ediyorum. Defolun gidin, anladınız mı?
Tamam.
Tamam, tamam ama ne olur, yapma ne olursun.
Tamam sakin.
Sakin ol Melis'ciğim ne olur.
Ne oluyor ya?
Ne olursun.
Bırakın beni, girmeyeceğim ben buraya. Kalmak istemiyorum burada. Ya ne oluyor ya? Bırakın beni diyorum. Girmem içeri, bırakın.
Hey, how are you?
Hey, what are you up to?
I'm about to walk in school. You want me to give you a call a little later?
Olur. Ben şey için aramıştım seni. Bugün doğum günün de. Belki akşam işin yoksa bir şeyler yaparız birlikte.
Wow. Wow, I cannot believe I completely forgot. Happy birthday. How about I'll let you know. I'll let you know in a bit. Okay? All right. Okay, take care. Bye. Ya inanır mısın bugün Jane'in doğum günüymüş ve unuttum.
Ya.
Aynen. <sighs> Neyse şey dedi, bu akşam bir şeyler yapalım dedi.
Tamam siz yapın. Ben engel olmayayım size.
<laughs> Ya Zeynep sen manyak mısın? Tabii ki de sen de geleceksin benimle güzelim. Okey.
Öyle mi?
Aynen. Eğleniriz güzel.
Bakarız. Benim sana bir şey söylemem gerek.
Okey.
Yani daha doğrusu bir şey vermem gerek.
Ha, hediye mi aldın?
Kitap.
Ha.
Çok sevdiğim bir kitap var. Çok güzel bir kitap. Ben senin de okumanı istiyordum ama.
Kitap.
Hı hı. Kitap.
Hı.
Evde unutmuşum ben onu.
Tamam, boş ver, boş ver. Sonra verirsin. Tamam.
Öyle yaparım tamam.
Okey.
Anne ya ben evde bir şey düşürmüşüm. Bir kağıt gördün mü hiç?
Ne kağıdı anlamadım.
Ya bir mektup ama başkasına ait bir mektup. Sahibine vermem gerekiyor da.
Ha?
Yani bulursan okuma tamam mı?
Yok tamam tamam okumam. Hadi.
Ya umarım evde düşürmüşümdür ben onu.
Ya sen en son okumayacağım demiştin.
Okumadım zaten.
O zaman neden Kerem'in odasına koymadın?
Bırakamadım çünkü.
Ben sana en başta dedim. Hiç almayacaktın o mektubu.
Ya ne yapayım? Kız sürekli Kerem'in etrafında. Ben de mektubu görünce dayanamadım, attım çantaya. Ne yapayım yani?
Ya bu kadar zahmete girdim, bari okusaydın.
Gönlüm el vermedi ona da.
Ha gönlün el vermedi. Yoksa içinde yazanlardan mı korktun sen?
İkisi de. Ya ne yapayım Yağmur? Yani sen de olsan aynı şeyi yapardın. Kız bir dakika ayrılmıyor Kerem'in peşinden. Ya gerçekten korkmaya başladım bir şey yapacak diye.
Ya saçmalama Zeynep. Kerem senden başkasına bakmaz, işi bile olmaz.
Umarım.
Ne oldu, biraz sakinleşti mi?
Sakinleşti, gayet iyi. Daha iyi yani. Sen git istersen, bekleme, biz nasıl olsa başındayız.
Ben bir yardımım dokunur diye.
Daha ne yardımın dokunacak, aldın getirdin. Aslında bizim sana bir teşekkür borcumuz var. Sağ ol.
Yani teşekkür etmeye gerek yok. Ben Melis'in iyiliği için yaptım. Benden nefret edeceğini bile bile hatta.
Sen doğru olanı yaptın. Teşekkürler, sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.